Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, kendime örmüş olduğum bu kazağın parçalarını dikmeden önce sizlere anlatmak istedim üzerinde ne işlem yaptığımı. Daha sonrasında tek renkte de bu işlemleri göstermek istiyorum ama öncelikle bunun üzerinde bir anlatım yapacağım. Bu görmüş olduğunuz örgümüzü bu iki ipimizden yaptık. Yani öyle iki renkli normal orta kalınlıkta bir ipimiz var. Bir de böyle angora'yı anımsatan mohair bir ipimiz var, tiftik ip. Bu ikisini çift kat olarak kullandım ve bu kazağımızı yapıyorum. Kazağımızı ben yetmiş ilmek başladım. sekiz numara şişle ördüm. Ee, daha sonrasında yaklaşık olarak kırk beş santim koltuktan aşağısına kırk beş santim ördükten sonra burada takma kol kesimi yaptım. İlk etapta kenardan beş, e, dört ilmek kestim, pardon dört ilmek kestim. Bu tarafa geldim. Aynı şekilde burada da dört ilmek kestim. Tekrar gittim, dönüşte iki ilmek kestim. Geldim buraya, sıra sonunda burada da kestim iki ilmek. Tekrar buraya geldiğimizde bir ilmek kestim. Buraya geldik, burada da bir ilmek kestik. Sonrasında hiçbir kesim yapmadan yaklaşık olarak yirmi üç yirmi dört santim kadar koltuktan üstünü örüp komple düz bitirdik. Burası kazağımızın arkası. Şimdi bunu kenara alıyoruz. Kazağın ön kısmı. Ön kısmında aynı şekilde yetmiş ilmek başladım ben. Burada yine aynı şekilde koltuğa geldiğimizde burada da dört ilmek kestim, iki ilmek kestim, bir ilmek kestim. Arka ile önü aynı kestim burada. Normalde önü arkadan biraz fazla kesmek gerekir ama ben ilmek sayısında aynı başladığım için aynı kestim. Ve burada koltuk kesimi hizasında V yaka açılımı yaptım. Bakın bu şekilde. Yaka ile koltuğu aynı sırada kesime başladım. Yani buradan dört ilmek keserek geldim. Yakayı ayırdım, gittim. Oradan iki ilmek kestim, geldim. Buradan bir ilmek kestim, gittim. Buradan bir ilmek, geldim. Buradan bir ilmek. Sonrasında gidip geliyoruz. Bu tabii ki burada kolda kesim yok. Yakada bir ilmek, gittim, geldim. Yakada bir ilmek şeklinde. En son burada bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ilmek kestikten sonra omuza kadar geldiğimde bakın omuz genişliği tam kendi omuz genişliğimi ayarlayacak genişlikte kaldıktan sonra da kesim işlemini bitirdim. Birkaç sıra boş gittim geldim. Bu arayı e, arka kapağın ölçüsünü ayarlayabilmek için yaklaşık olarak yirmi üç yirmi dört santim arkayla eşit olması için burayı ayarladıktan sonra önü de bitirmiş olduk. Bakın bu şekilde her iki tarafta da kol kesimi. Şimdi bunu da kenara alalım ve kolları göstereyim. Evet, şimdi kolu nasıl yaptık ona bakalım.
Bir önceki videolarımızda reglan kolu göstermiştik. Reglan kolda kolla beden eşit kesiliyordu ama takma kolda bu farklı. Bakın bu şekilde. Şimdi önden kolu başladıktan sonra ilk baştan burada gittim geldim, ee, bir artırma yaptım iki taraftan. dört sıra sonra bir artırma, dört sıra sonra bir artırma. Ben bunu sekiz numara şişle ördüğüm için dört sırada bir artırmak yeterli geldi. Biraz daha ince şişlerle örerseniz bunu altı sırada sekiz sırada bir de artırma yapabilirsiniz kol genişliğini ayarlayana kadar. İstediğim kol genişliğine ulaştıktan sonra burada üç ilmek kestim. Buraya geldim, burada üç ilmek kestim. Şöyle uzaktan gösterelim ki şeklini görebilelim. Sonrasında geri gittim, buradan iki ilmek kestim, geldim buradan iki ilmek gittim. Gelirken iki ilmek, burada iki ilmek. Daha sonra dört sıra ördüm. Buradan bir ilmek kestim, geldim buraya, buradan bir ilmek. dört sıra ördüm. Buradan bir ilmek kestim, buradan bir ilmek. Bu şekilde devam ederek gittik ki şu yuvarlak görüntüyü oluşturabilelim. Bu koltuğun oyum şekli ve yuvarlak görüntüsünü oluşturabilmek için bu şekilde dört ya da altı sırada bir yapabilirsiniz. Sizin ipinizin kalınlığına göre buradaki sıra sayısı değişir. Benim bu ipte dört sırada bir yetti. En son bölüme geldiğimizde bitirmemize yakın yerde burada her iki ilmeği tek seferde, iki ilmeği tek seferde, iki ilmeği tek seferde aldım geldim. Arkadan da ağız kapama işlemini yaptım. Bu arayı bu şekilde yuvarlak göstermek için şöyle ikiye katlayalım. Bakın kolun şekli. Burada bedene oturuş şeklini şu şekilde ayarlayacağız. Diktikten sonra da göstereceğim bunu size. Bakın bu şekilde buraya dikerek oturtacağız. Ve bedende düzgün bir görüntü olacak. En son dikim işleminden sonra tekrar bu kazağımızı yine göstereceğim. Ön tarafa da yakaya lastik yapmayı düşünüyorum. Tüm işlemler bittikten sonra lastik kısmını yapacağım. Bu şekilde güzel bir kazağımız oldu. Yine örerek de göstermek istiyorum ileriki zamanlarda. Burada bu videomuzda sadece örgünün üzerinde anlatım yapmak istedim. Nasıl kesim yaptığımızı özet bir bilgi olsun diye. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.